DiyagonalSport kanalından herkese selamlar. İlk videomuzu çekmek üzere stüdyomuzda toplandık. Yanımda sevgili Orhan Hocam var. Bugün konumuz Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi grubu. Kanalımızda genel olarak futbola dair, biraz hayata dair, biraz keşmekeş, biraz gündem, her şeyden azar azar, sohbet bol, muhabbet bol.
Vallahi hoca hiç lafı uzatmayalım. Gündem yoğun. Gündem yoğun, hiç lafı uzatmayalım.
Tabii.
Hemen Galatasaray'ın gruplarıyla başlayalım. Başlamadan önce de kadın voleybol takımımızı kutlayalım.
Evet.
Gururlandırdılar bizi sağ olsunlar.
Muazzam bir başarı. Çok keyifle izledik yani. Bu günlerde çok ihtiyacımız vardı.
Delikanlı gibi konuş şimdi bak.
Çok ihtiyacımız.
Fenerbahçe'yle aynı saatteydi hoca. Yalan konuşma.
Fener maçını izledim.
<laughs> Hocam hiç şaşırmadım.
Son set şöyle diyeyim. Yani bizim salak da izledim. Ya ben, hani, abi şimdi
Ben bilmiyorum abi. Ben milli duygulara kapılmış birisi olarak ben gayet de sonuna kadar izledim. Ha, belki Fenerbahçe olmamamdan kaynaklı bir şey de olabilir.
bende şöyle bir arıza vardı genel olarak milli maça dair. Abi ben voleybolun kurallarını bilmem. Hani ya içeride dışarıda. Ya bir de bana hep aynı şey oynanıyormuş gibi geliyor voleybol izlenirken. Yani biri kaldırıyor, öbürü sert vuruyor.
Abi tamam biz futbola geçelim.
Dışarı düşerse.
Biz yoksa biz biraz şey yapacağız.
Ya ben ayrı video çekeceğim.
Hiç ilk videodan hiç başlamayalım. Biz Galatasaray'ın gruplarıyla başlayalım. Temsilcimiz Galatasaray'ın grubunu izleyicilerimiz zaten biliyor. Bayern Münih, Manchester United, Kopenhag, Galatasaray.
Evet.
Hocam yaptığım sıralama inşallah gerçekçi bir sıralama olmaz. Galatasaray'a sona attık ama ben Galatasaray'ın yok.
Birebir aynısı olur bu arada. Naçizane benim şahsi yorum yani.
Hayır. Bir kere şimdi Bayern Münih'i buradan ayıralım hocam. Bayern Münih, ben burada 6'da 6 yapıp Bayern Münih'in çıkacağını düşünüyorum.
Çıkar. Hı hı.
İkincilik yarışında United'la Galatasaray, temsilcimiz Galatasaray arasında olacağını düşünüyorum.
Yarışır. Evet bence de.
Kopenhag grubun zayıf halkası. Ama tabii bir Danimarka deplasmanı gerçeği var. Aralık ayına evet.
Evet 12 Aralık'ta bir de gece 11'de diyor.
Aralık ayına denk gelmesi biraz sıkıntılı oldu bizim için.
Hocam lafını böldüm. Eskiler hatırlar, yeniler şöyle böyle bilir. Umut Bulut'un Sivas deplasmanında kulağa donmuştu. <laughs> Yani Allah muhafaza soğuk felakettir yani.
Bilirim. Fotoğrafı var.
Kırar.
Ya hocam şöyle kadro kalitesi olarak hiçbir şeyin kırmaması lazım.
Kırar.
Öyle söyleyeyim. Yani Kopenhag'la Galatasaray arasındaki terazi çok fazla yukarılı aşağılı. Yani soğuğa bahane bulamazsın. Bu bir gerçek.
Tabii.
Soğuğa bahane bulamazsın hocam.
Zaten açık söyleyeyim. Oradan da başka bir yere de bağlayayım. Gerçi o başka videonun konusu. Galatasaray'ın bu seneki transferleri, üç büyüklerin transferleriyle ilgili videomuz da gelecek ama Galatasaray'ın kadrosunu genel anlamda Şampiyonlar Ligi için yeterli görüyor musun?
Hı hı.
Yani bu atıyorum sezon başında sana deselerdi ki Icardi'nin ilk transfer olduğu gün.
Hı hı.
Yazın sonunda kadro bu, haberin olsun deselerdi Orhan Hocam. Sen ya tamamım ben der miydin yoksa ya şunu da alsak iyiydi ya da şurayı...
Şimdi tamam değilim diyen Galatasaraylı yalan söylüyorlar abi. Bu bir gerçek. Şimdi isim olarak baktığında tamam oyuncular formsuz olabilir, takımlarında forma şansı bulamıyor olabilirler. Bazıları sakat olabilir, fizik olarak hazır olmayabilirler. Yeni transferde Ndombele gibi yeni transfer.
Hı hı.
Fizik olarak hazır durumda olmayabilirler. Ancak isim olarak baktığımızda Galatasaray'ın kadrosu gerçekten Avrupa seviyesinde bir kadro. Yani bundan dolayı ben Galatasaray'ın eğer form yakalayabilirse bu kısa süre zarfı içerisinde form yakalayabilirse ben Manchester United'la kafa kafaya oynayacağını hatta ikinciliği alabileceğini düşünüyorum.
Evet. Hı hı.
Zor olsa da. Çünkü çok formsuz bir Manchester United var. <laughs> Çok formsuz bir Manchester United var. Her ne kadar Galatasaray'da formsuz olsa da. Ya burada erken formsuzdan kazanır hocam. Benim gözümde böyle.
Yani hızlıca ben de hani kendi yorumumu yapayım. 3 ya da 4. Yani Galatasaray'ın benim beklentim üçüncülük ya da dördüncülük. Sebebi de ne? Galatasaray her ne kadar isimlerle güzel bir kadro kurmuş olsa da hala ve hala ne Torreira'nın yedeğini bulabildi ne de istediği gibi hareketli, bıçkın, omuz omuza oynayabilen bir 8 numara bulabildi. Ndombele İstanbul'a gelir gelmez Florya'da 3 tane kebapçı gezdi.
<laughs> Ya hocam şimdi evet fizik olarak iyi durumda değil.
Bunu bak baştan bilelim. Davinson Sanchez'in
Bu bir gerçek. Evet.
şöyle bir sıkıntısı var. Hani yürüme konusunda fizyoterapistlerden destek aldığına dair benim duyumlarım var yani.
Bak haklısın.
Abi ben şunu bak makara bir yana da hani şimdi 5 tane garajda bekleyen araba almak yerine 2 tane direkt pistten yarışan arabayı alabilmek varken Vecino değil bahsettiğim.
Bak haklısın. Hı hı. Orada işte
Kimse beni yanlış anlamasın. Vecino çok kötü transfer. Ama mesela atıyorum ham yapıldı.
zaten yedik Vecino'yu yani. Daha gelmeden yedik. <laughs>
Bir saatte 160 bin küsür tweet.
Evet.
Adamı çiğ çiğ gömdüler yani.
Ama hoca sosyal medyada Türklerin etkisini biliyorsun yani.
Tabii.
Özellikle Galatasaray taraftarının sosyal medyada etkisi çok fazla.
İnanılmaz güçlü.
Çok fazla.
İnanılmaz güçlü. Hocam özetle ben şahsi yorumum Galatasaray'ın bir tık daha kadro seviyesini Şampiyonlar Ligi'nin altında kaldığını düşünüyorum. Yani Galatasaray bir tık şeye benzedi böyle. Arap şey takımlarına benzedi. Hani yıldızlar çok iyi ama ana parçalar aksıyor. Hani anladın mı? Ronaldo var yanında Hamdallah var atıyorum. Hani öyle bir o bu arada İttihat'ta oynuyor sanırım ama
Şimdi şöyle bir şey var hocam. Her ne kadar beğenirsin beğenmezsin form tutmuştur tutmamıştır. Galatasaray Türkiye futbol tarihinin en pahalı kadrosunu kurdu bu sene.
evet isim olarak da dolu bir kadro.
Evet isim olarak evet gerçekten öyle.
Dolu bir kadro.
Yani Okan Hoca'nın çok fazla tercihi var.
Bu bir gerçek. Yani rotasyondan yana da sıkıntısı yok. 3 kulvarda baş edebilecek bir kadro var. Ama gel gelelim dediğim gibi formların tutması çok önemli. Mesela Kerem'in bir formsuzluk durumu var. Son maçta biraz toparlamaya başladı gibi görünüyor ama henüz yine %100'ünde değil. Icardi %100'ünde değil ki o ilk maça kadar 20'sinde miydi artık tam net hatırlayamıyorum. 20'sine kadar hazır olabilecek mi? Tam yani %100 olmasa da 85'in 90'ını sahaya yansıtabilecek mi? Kerem öyle. Zaha daha hazır değil. Ziyech'in maç eksiği var. Hazır değil. Ndombele'yi yeni aldın.
Ziyech biraz mançiz.
<laughs> Ya hoca özel hayatı bak bizi ilgilendirmez.
10 tane süt burger yazıyorum Ziyech'e.
Yok yok. <laughs> Özel hayatı bizi ilgilendirmez.
Öyle söyleyeyim.
O farklı mesele de.
Ama bu kadar yıldız nasıl idare edilecek hocam?
İşte ben bu noktada Okan Hoca'ya çok fazla güvenemiyorum. Çok seviyorum kendisini ama zor.
Yani. Mesela şimdi atıyorum Ndombele papaza kalktı.
Hı hı.
Dedi ki hadi lan beni niye oynatmıyorsun Torreira varken dedi. Icardi dedi ki ya hoca maaş zam şu bu.
Hı hı.
Ya abi bakıyorsun kulübeye hepsi star, hepsi yıldız. Hani böyle çok zor iş.
İdaresi zor.
Çok zor iş.
İdaresi çok zor.
Ya harbiden şey seviyesinde böyle. Gerçekten bir Mourinho, Ferguson şu kadroyu idare etse.
Hı hı hı. Yok ki. Mourinho'nun elinde böyle bir kadro yok ki.
Ne, tabii yok canım.
Yok ki. Yok ki vallahi.
Tabii yok canım. Vallahi öyle. İsim olarak öyle yani.
Yani ya aklıma geldi hocam. Şimdi pek konuyla alakası yok ama şu Rize'nin zeminini bir ekran alabilirsek. Ya bu ne rezilliktir ya. Vallahi bu ne rezilliktir ya. Ya ben utandım ya, bu Rize şey değil ki arkadaşım ya. İç Anadolu bölgesinde bir yer değil ki. Zaten zemini boş bıraksan kendi kendine çim büyüyor, yetişiyor. Ya özellikle yani ot ilacı falan dökmen lazım zeminin bu hale gelmesi için. Ya bu kadar ayıp bir şey olur mu ya?
Hocam 3 kişi boğulmuş Samsun 19 Mayıs stadından çıkarken. Bak Tekeköy'e yeni şelale yaptı.
Sahalarımız, sahalarımız, zeminlerimiz inanılmaz derecede kötü.
Çok kötü.
Her sene başka bir skandal. Hatırlarsan alt liglerden yine geçen sene bir video vardı. Sahayı bayağı su bastı. Yani bilek seviyesinden yukarıya çıkacak kadar bir su bastı.
Tabii tabii. Ben şöyle söyleyeyim. Türkiye'deki tesisleşmeyle ilgili apayrı bir video çekilecek zaten.
Hı hı.
İlk konularımızdan biri o da. Şu aşamada bugün bizim ciddi anlamda bir spor devrimi daha yapmamız lazım. Altyapı, tesisleşme, çimcisinden ya abi büyük kulüpler dair hepsinin çimine bahçıvanlar bakıyor ya.
Hı hı. Evet.
Elin La Liga'sı çim boyunu ölçmeden stada lisans vermiyormuş abi ya. Bunu izledik, öğrendik ya bildiğimden değil.
Galatasaray biliyorsun ne kadar zorlandı. Zeminini toplamak için Galatasaray çok zorlandı mesela bir dönem.
Tabii tabii.
Yani Juventus maçındaki rezilliği falan hiç zaten görmezden geliyorum.
Ya bu arada bir şey söyleyeyim de o maçın oynanmasına izin veren UEFA yetkilisi de çok büyük Galatasaraylıymış ya.
Saymak istemiyorum.
Abi Sneijder'in golde falan top gitmiyor ya. Yani harbiden adama neften daire mi verdiler artık yani Florya'dan arazi mi verdiler? Ama tabii bizim için efsanedir yine. Sneijder büyük maçtı yani.
Türkiye'nin Avrupa'daki başarılarının en büyüklerinden bir tanesi.
Tabii gruptan şu devirde ŞL grubundan çıkmak en az UEFA almak kadar değerli, eskilerden bahsediyorum.
Ve güzel bir gol. Evet, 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 doğru.
Maliyetler şey uçtu gitti yani.
Evet. Hocam maliyetler diyorsun da Erden Hoca
Şimdi Erden Hoca'ya ben çok girmeyeyim. <laughs> Neticede bu ülkenin yetkili görevli savcıları var. Hani ben bir yorum yaparım. Sıkıntı yaşarız.
Kardeşim, garibansan, tamam mı?
Ben çok girmek istemiyorum o konulara.
Garibansan sosyal medyada giriyorsan çeneni biraz tutacaksın.
Tabii. Bizim
Bak ben konuşmak istemiyorum. Özellikle Samsunspor'a girersem kötü şeyler olacak.
Samsunspor'a çok özel bir konuğumuz olacak.
Samsunspor özel bölüm ayıralım.
Tabii. Yani sevgili Çağan Hoca beraber olacak. Tarihin gördüğü en büyük Samsunsporlardan biri.
Alt liglerinde sıkı takipçisidir.
Tabii, tabii. Hocam genel anlamıyla toparlayalım istersen.
Genele mi geçelim? Ne yapalım? Hı hı. Sıralamanı yap o zaman sen.
O şekilde kapatalım videoyu. Ben 1 Bayern Münih, 2 Manchester United, 3 Danimarka temsilcisi Kopenhag, dördüncü de maalesef temsilcimiz olur diye düşünüyorum. Şahsi kanaatimdir. Herhangi bir yorumlarda yani küfür hakaret olmazsa sevinirim.
<laughs>
Ama gerçekten benim fikrim bu bu arada.
Ben
Ben çok zor görüyorum Galatasaray'ın şansı.
yo doğru. Yani illa pahalı kadro kurdun diye yukarıda olmanı beklemez kimse zaten ama yani dördüncü de olma kardeşim. Dördüncü de olmayı ver yani şurada.
Dördüncü olursan Okan Hoca'yı yer misin?
Şu grupta dördüncü olmayı ver. Yok yok yemem. Okan Hoca'yı yemem.
Nedir grup tahminin? Sıralama tahminin?
Bir Münih zaten tartışmasız. İki de kararsızım. Gönül ister ki Galatasaray olsun. Ama ben yine United'ı bir tık daha yakın görüyorum ikinciliğe. Üçüncü Galatasaray, UEFA'ya gideriz.
Allah razı olsun.
Dördüncü de Kopenhag yaparız.
Tabii. Bu sonuçlarla bu arada Galatasaray'ın UEFA'ya gitmesi aslında onun için daha iyi. Onu da başka zaman konuşuruz.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
İnşallah temsilcimiz gruptan çıkar.
Hı hı.
Yani Galatasaray'a başarılar dileriz. İlk videomuzda da biraz hayattan, biraz futboldan, biraz da Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi gruplarından konuştuk. Sürçülisan ettiysek affola diyoruz. İzleyen herkese bu dakikaya kadar teşekkür ederiz. İyi günler diliyoruz.